Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, çok zarif, kibar bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar modelimizin zincir sayısı 6 ve katları. Ben daha önce hazırlık çalıştım. Burada 24 tane zincir çektim ve 24 tane üzerine bir sıra sık iğne çalıştım. Sizler alt taban olarak trabzan ya da lastik üzerine de çalışabilirsiniz. Ya da örneği direkt zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen modelin anlatımına geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım. Hemen birinci sık iğnemin üzerine ikili trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2 tane sık iğne atladım. Üçüncüye ikili trabzan. 2 zincir, 1, 2 tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemin üzerine 3 tane ikili trabzan bu şekilde. 2 tane zincir, 2 tane sık iğne atladım. Üçüncüye ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemin üzerine 3 tane ikili trabzan. Aynı noktaya çalışıyoruz. 2 tane zincir, 1, 2 tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemin üzerine ikili trabzan, 2 tane zincir, 1, 2 tane sık iğne alt sıradan atlıyorum. Tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan, 1, 2 tane zincir çektim. 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü yani en son sık iğnemin üzerine de başta olduğu gibi aynı noktaya 2 trabzan çalışıyoruz ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamlıyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. 1, 2, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci değil, ikinci trabzanımın üzerine ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Buradaki trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir, tığımı sardım. Bakın burada 3 tane trabzanım var. Birinci trabzanımın üzerine yarım trabzan. Tığımı sardım. İkinci trabzanın üzerine yarım trabzan, üçüncü trabzanın üzerine üçüncü yarım trabzan. Buradaki zincirin ilmeği ile beraber toplamda 4 ilmeğim var. Dördünü bir kere de topladım. 1, 2, 3 tane zincir, trabzanımın üzerine trabzan. 3 tane zincir, buradaki birinci trabzanımın üzerine yarım trabzan. Yanına ikinci yarım trabzan, diğer yanına üçüncü yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, trabzanımın üzerine trabzan, 3 tane zincir. Buradaki 3 trabzanımın üzerine tek tek batıyorum ve 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, buradaki trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Bakın buradaki trabzana değil, kenar zincirimin, pardon, trabzanın üzerine bir trabzan, kenar zincirimin üzerine ikinci trabzan. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi hemen üçüncü sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Üçüncü sıramızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Aslında bu iki sıranın aynısını çalışıyoruz. Lakin yerlerini değiştiriyoruz. Tığımı sardım. Buradaki trabzanlara atlıyorum. Burada bir tane trabzanımın üzerine aynı noktaya 3 tane trabzan. Aslında bakın ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Tek fark yerlerini değiştiriyorum. 2 tane zincir. Hemen bakın buradaki yarım trabzanların tepe noktasına ikili trabzan, 2 tane zincir. Buradaki bir tane trabzanımın üzerine de 3 tane ikili trabzan. 1, 2, tekrar buradaki bakın topladığımız ilmeklerin üzerine ikili trabzan, 2 tane zincir. Burada bir tane trabzanımın üzerine de aynı noktaya 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tepe noktasına bir trabzan, 2 zincir. Buradaki bir tane trabzanımın üzerine tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu kenar zincirimizin en üst noktasına ikili trabzan, 3 zincir ikili trabzan 5 sayısına eşdeğer oldu. Burada da 5 tane zincir çekmiştik. Bu şekilde tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada birinci trabzanın üzerine yarım trabzan, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. İkinci sırada yaptığım işlemin aynısı. 3 tane zincir, trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir, birinci trabzanımın üzerine yarım trabzan, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, burada bir tane ikili trabzan, 3 zincir. Tekrar buradaki 3 tane trabzanımın üzerine tek tek yarım trabzan yapıyorum. 3 tane olduktan sonra hepsini bir kere de topluyorum. 3 zincir, trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir. Buradaki 3 tane trabzanımın üzerine 3 yarım trabzan, hepsini topladım. 1, 2, 3 zincir, 1, ikinci bir tane atladım, ikinci zincirimin üzerine ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin 4. sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi her 4 sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. 5. sırada ilk sıraya geri dönüyoruz. Şimdi burada 3 tane zincir, buradaki trabzanımın üzerine ikili trabzan. Bakın birinci sıraya geri döndüm. Burada ne yaptıysam aynı çalışmayı yapıyorum. 2 tane zincir, tepe noktasına ikili trabzan, 2 zincir. Buradaki trabzanın üzerine de aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Bakın birinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 2 tane zincir, tepe noktasına ikili trabzan, 2 zincir. Buradaki trabzanımın üzerine de 3 tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel bir model. Büyüdükçe sizler de fark edeceksiniz. Model zarif görünüyor arkadaşlar. İlk sıraya geri döndük. Bu şekilde 5. sıramızı sıra sonuna kadar devam ediyoruz. <clears throat> Tekrar iki tane zincir çektim. Burada bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimin üzerine ikili trabzan. Bakın bu şekilde 5. sıramızı tamamladık. 5. sırada ilk sıraya geri döndük. 1, 2, 3, 4 sıra. 5. sıra ilk sırayı takip ediyoruz. Yani yeni başlayan arkadaşlarım her 4 sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok zarif, kibar bir model arkadaşlar. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.